Hoş geldiniz. altı aydır Datça'da yaşayan biri olarak benim Datça'mı anlatmak istiyorum bu videoda. Datça'da ne yapılır, nereye gidilir, nerede yenir gibi rehberlere her yerden ulaşabilirsiniz. Bu videonun özelliği benim için anlamlı, benim için unutulmaz anlardan, mekanlardan, aktivitelerden oluşuyor olması. Size hitap eden öneriler olursa ne mutlu bana. Önce Datça'da yapmayı çok sevdiğim on aktiviteden oluşan bir yolculuğa çıkaracağım sizi. Sonra Datça'nın çok sevdiğim kafe, restoran ve pastanelerinden oluşan bir liste çıkacak karşınıza. En son Datça'da yaşamakla ilgili sorularınızı, merak ettiklerinizi yorumlara bırakmanızı rica edeceğim. Onlara mesajla cevap vermek niyetindeyim. Hadi gelin başlayalım. Datça'nın deniziyle içli dışlı olmak ruhuma çok iyi geliyor. Kimi zaman güne deniz kenarında uzun uzun yürüyerek başlıyorum. Kimi zaman güneş batarken gidiyorum sahile, oturup dalgaların sesini dinliyorum. Hırçınlaştığı günler oluyor dalgaların, bazense deniz çarşaf gibi uzanıyor önünüzde. O günkü modu nasılsa öyle. Sahile vuran dalgalar gelip geçen duygu ve düşüncelerimizi anımsatıyor bana hep. Duygular istesek de istemesek de gelip geçiyor. Ve Datça'nın cennet koylarını keşfetmek gibisi gerçekten yok. Hangi koyları keşfedelim derseniz, benim gidip de kalbimi bıraktığım koylar arasında Akvaryum Koyu, Kargı Koyu, Palamutbükü, Hayıtbükü ve Ovabükü var. Daha merkezde olduğu için sık sık gittiğimiz Taşlık ve Kumluk plajlarını da unutmayalım. Güzel bir günde bir tekne turu organize edip sıra sıra farklı koylara uğramak ve Datça'nın tertemiz, berrak sularına dalmak çok güzel bir deneyim olabilir. Ve tabii ki gün doğumları. Hiçbir gün doğumu birbirine benzemiyor. Hepsi o kadar kendine özgü ki. Bu gün doğumu Kargı Koyu'ndan. Ve yeni doğan güneşe karşı sabah egzersizleri yapmaya bayılıyorum. Bu videoda bir Japon sabah rutini olan radyo taiso yapıyoruz. Ve belki deneyebilirsiniz. Güneşin doğuşunu izlediğimde sadece gözlerimle görmüyorum. Mümkün olduğunca çok duyumu katıyorum deneyimin içine. Parlak renklerden keyif alırken işittiğim seslere, bedenimdeki duyumlara, ne hissettiğime, burnuma erişen kokulara da dikkatimi yöneltiyorum. Gölevi. Gölevine giden yol buradan, yani Taşlık plajından geçiyor. Yol üzerinde bu köşeye bayılıyorum. Birkaç defa matımı alıp yoga yaptım burada, denize karşı. Muazzam bir keyif. Ve evet, Gölevine geldik. En sevdiğim şeylerden biri buraya gelip gürül gürül akan suları izlemek.
Bir de hava güneşliyse gölün üzeri böyle parıl parıl oluyor. Sanki sihirli gibi ışıl ışıl bir görüntü. Diyorum ki şimdi sizi biraz suyun sesiyle baş başa bırakayım. Ve gölün ev sahipleriyle de tanışın. Burası onların. Genelde grup halinde birlikte yüzüyorlar. Alın size meditasyon. Buraya gelip bir köşeye oturun, zihniniz kendiliğinden sessizleşiyor. Şöyle göl evinin hemen yanındaki taşlık plajını tekrar bir göstereyim istedim size. Ve gelin göl evinin ilerisindeki kocaman parka geçelim. Yemyeşil, içinde çocuk parkı da olan yürüyüş parkı. Buraya geldiğimde mutlaka yaptığım bir şey var. Tahmin edin. Evet, gördüğünüz bu heybetli, güzel ağaçlara sarılmak. Bilmiyorum hiçbir ağaca sarıldınız mı ama benim için çok derin ve anlamlı anlar oluyor o anlar. Dünyaya ait hissettiren, büyük resmin bir parçası olduğumu hissettiren. Ve bir ağaca şu açıdan bakmayı denediniz mi hiç? Yukarıya baktığımda heybetli kollarıyla beni saran, koruyan bir bilgelik görüyorum ben. Kapsandığımı hissediyorum. Ve tabii ki Datça Pazarı. Cumartesi günleri Aydem'in ilerisinden başlayan pazara çok sık gidiyorum ben. Fazla söze gerek yok burada. Rengarenk görüntüler ortamın tüm enerjisini zaten anlatıyor bence.
Ve aynı zamanda mümkün oldukça üreticilere yardıma gitmek çok değerli benim için. Bence böyle bir niyetiniz varsa pazarda gidip sorup ben pazardan önce hasada yardımcı olmak istiyorum, makbulünüze geçer mi, gelebilir miyim diyebilirsiniz. Ben öyle yapmıştım ve sağ olsunlar Hüseyin abi ve Sadike abla beni kabul ettiler tarlalarına. Bana havuç ve sarımsak toplamayı öğretmişlerdi. Önce öne, sonra dikine diye anlatıyorlardı, hatırlıyorum. Ne çok sert, ne çok narin. Muazzam bir denge içinde toplanıyor her biri.
Bakalım.
Burada.
Hı hı. Herhangi incelerden sökebilirsin.
Ve yukarı doğru mu?
Hı. Biraz
Şunu belki.
onunla kalsın. Onların onunla pazar payı yok onun.
Öyle mi?
Bak dibinde şeyleri var ya, şu şeyleri.
Onları tohum yapıyorum.
Onlar tohum olacak.
Tamam.
Onların gösteriş olmadığı için
Ha. Şöyle.
Oturup sarımsakları tek tek soymuştuk sonra birlikte. Şimdi soyacağız.
Soy bakalım. Bak şöyle tut. Böyle heh, tut. Bak şuradan şunu sıyır bu tarafa doğru.
Ha.
Heh, onun hep şeylerini ayıkladım zaten bembeyaz olur.
Hepsini. Tamam.
Olmadı mı? Ha. Şöyle hepsi gelir onun bir sefer baş, baştan ayırdın mı?
Oldu vallahi. Çok güzelmiş.
Hı.
Birazcık olacak, böyle kırdım.
Hı. Aynen. Öyle ona koy bakalım yanına.
Tamam.
Ne kadar yapabileceksin.
<laughs>
<laughs>
Sonra Hüseyin abiden meyveleri sebzeleri bağlamak için sarımsağın dış kısımlarından nasıl ip yaptığını dinlemiştim. Hüseyin abi maydanozu, dereotunu, soğanı, sarımsağı, havucu bu iple bağlarmış.
bağladığın zaman tırnakla şu incelikte böyle ayırıyorum bunu.
Bak bu sağlam olur bak.
Evet.
Kopmaz. Buna naylon ip veya başka ip kullanmayız biz. Kimisi lastikle bağlar.
Hı hı.
Ben buna alışkan olduğum için bununla bağlarım. Maydanozu, dereotunu, soğanı, sarımsağı, havucu hepsini bununla bağlarım.
Bu arada Sadike abladan yemekler için güzel bir tüyo koparmıştım size. Şimdi geliyor.
Bunlardan topladık. Şöyle kafaları şey yapanları. Buradan kesiyoruz. Sade başını yemek için. Onu öyle çiğ çiğ yemesi güzel olur.
Hmm.
Bakla yemeğinin yanında mesela. Enginarına filan. Şimdi taze patatesi kızartacaksın. Bir de bunu alacaksın yanına. O.
Sırada Datça Yarımadası'nın en batısı Knidos Antik Kenti var. İlk gittiğimde büyülendiğimi hatırlıyorum. Milattan önce iki binli yıllardan bu yana doğayla tarihin iç içe, birlikte var olduğu bu özel yeri gördüğüm zaman. Manzaranın güzelliğine bakın. Antik çağın önemli bir ticaret ve aynı zamanda kültür sanat merkeziymiş Knidos. Görüntülerden de tahmin edebilirsiniz ki birçok kişi buraya tarihi kalıntıları görmenin yanında gün batımı için de geliyor. Tarif edemeyeceğim güzellikte bir gün batımı deneyimi yaşayabiliyorsunuz burada. Ama küçük bir not, çok rüzgarlı oluyor genelde Knidos. Aklınızda tutmakta fayda var. Benim için Datça'da olmanın en güzel yanı buradaki insanlarla sohbet etmek, onların yaşayış şekillerine tanıklık etmek. Şu ana kadar gördüğüm kadarıyla Datça'da yaşayan insanlar buranın yavaş temposuyla uyum içinde hareket ediyorlar. Açık havada bol bol yürüyorlar. Kendilerine keyif anları yaratıyorlar. Gün içinde durup birbirlerine hal hatır sormak için zaman ayırıyorlar. Sokakta yürürken gülümseyen, mutlu insanlar görüyorsunuz. Herkesin kendine ait bir uğraşı var. Onunla ilgileniyor, üretiyor. Ve burada kiminle tanıştıysam çok açık. Bir örnek bu güzel buluşmadan. Bizim işler Datça olarak da bildiğimiz Hamdiye ve Deniz'e yazdım bir gün. Yaptığınız güzel işleri ben de öğrenmek istiyorum. Bana da anlatır mısınız diye. O kadar sıcak yaklaştılar ki evlerinin kapısını açtılar bana. Hamdiye'nin güzel limonlu keki ve çay keyfinden sonra serdik malzemeleri yere, onlar anlattı, ben dinledim. Hepsi birbirinden eşsiz, tahta kapaklı defterler yapıyorlar. Birlikte de yaptık bir tane. Birlikte olmak, paylaşmak muazzam bir keyif. Ve size tahta kapaklı defterlerin kokusunu anlatamam. Sanki alıyor sizi koca bir ormanın içine götürüyor.
Bir şeyler yazmak için defterinizi her uzandığınızda bu doğallığı kokladığınızı hayal edin. Oh, gerçekten mis. Sonra beni yalnız bıraktılar bir süre burada. Gördüğünüz gibi koklamalara doyamıyorum. <laughs> Ve geldik bir diğer çok sevdiğim Datça aktivitesine. Badem çiçeklerinin arasında dolaşmak. Datça'daki badem ağaçları Ocak-Şubat aylarında beyaz beyaz çiçeklerini açıyor. Şubat sonu Mart gibi de çağla hasadı başlıyor. Sevgili Acar ailesiyle birlikte hasada gitmiştik burada bir gün. Merdivenleri açıp çıkmıştık ağaçların tepesine, çağlaları toplayıp doldurmuştuk çantalara.
Şimdi Datça'da seksen iki çeşit badem var tür olarak. Ama en çok bilinen nurlu, ak badem ve sıra badem.
Datça farkındalık molalarını duydunuz mu? Datça'ya geldiğimde istedim ki buradaki güzel yaşantıya bir katkı sağlayabileyim. Datça farkındalık molaları da böyle doğdu. Dedim ki zihinlerimiz çok yoğun. Haftada iki kez on beş dakikalığına buluşsak, günümüze rahat, dingin bir mola versek nasıl olur? Fikrimi Datça Belediyesi'ne sundum. Onların da içten desteğiyle fikir gerçeğe dönüştü. Biz haftalardır her pazartesi ve çarşamba on iki kırk beşte Cumhuriyet Meydanı'nda bize katılmak isteyen herkesle buluşuyoruz. Ne mi yapıyoruz? Nefes alıyoruz, bilinçli hareket ediyoruz, meditasyon ve sevgi ve nezaket temelli pratikler yapıyoruz. En güzel tarafıysa bunu hep birlikte yapıyor olmak. Birlikteliğin iyileştirici gücünü hatırlamak. Günün tüm koşturmacası içinde bir on beş dakikayı nefesimize, zihnimize, bedenimize farkındalık getirmek için ayırmak. Kendimizi buna değer görmek. Çünkü buna değeriz. Ve Datça'nın sarı kapılı güzel sahafı La Flaneur Bookstore. İçinde saatlerimi geçirdiğim, bana zamanı unutturan bir yer. yirmi dilde beş bin farklı kitap var içeride. Bak bak doyamıyorsunuz. Kapısında on üç otuz on altı otuz arası siesta yazıyor bazen. İsmail Bey, Datça'yı siesta'yı ben getirdim diyor. Hayatı yavaş yaşamaya dair çok güzel bir özen değil mi sizce de bu? İsmail Bey ve eşi Leyla Hanım'la tanışma, hikayelerini dinleme şansınız olur umarım. Umarım sarı kapıdan içeri adımınızı atar, eski kitapların kokularıyla zamanı unutursunuz bu özel yerde benim gibi. Ve son olarak eski Datça. Yazın cıvıl cıvıl tatlı bir kalabalığı olan eski Datça'nın kışları çok farklı bir havası olduğunu söylemeliyim. Boş sokaklar. Her şey kendi halinde, kendi olağan akışında. Sokaklarda kimi uyuyan, keyif yapan, kimi hoplayıp zıplayan, oyun oynayan eski Datça köpekleri ve kedileri. Her mekanın, her köşenin kendine özgü detayları.
Eski Datça'nın güzel otellerinden dört oda Eski Datça'nın hatırlattığı gibi badem kahvesi içmeden gitmek olmaz. Ve sıra geldi Datça'nın çok sevdiğim kafe, restoran ve pastanelerine. Ve eğer Datça'ya yolunuz düşerse konaklamanızı önerebileceğim üç güzel otel. Dediğim gibi altı aydır Datça'da yaşıyorum. Datça'da yaşamakla ilgili az çok deneyim edindim. Sorularınız varsa lütfen yorumlara yazın. Ben de elimden geldiğince hepsine cevap vereyim.